Bravo. Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Alacaklar Büyük Başkan! Hainler sizi! Korkuna demeyin!
Sakin olsunlar, adam ezecekler de. Tamam tabii. Tamam olabilir.
Olabilir de insan ezmesi gerek yok.
Tamam geçin.
Hadi arkadaşlar. Değil mi?
Başkan! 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 Başkan!
Bu konuda hassasiyetinin e, direkt ivedi olarak hassasiyetinin belirlenmesi noktasında içeriye çağrımız vardır. Bu tutumunuz hem Manisa'mızı hem de diğer illerimizi şaibeye sokacaktır. Bu karardan kesinlikle ve kesinlikle dönülmesini bekliyoruz. Biz buradayız. Devlet Bahçeli'nin, bırakın Devlet Bahçeli ismini, D harfinin bile dokunulması halinde olacak olanlardan da mesul biz değiliz. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.